Selam canikolar, ben Roblox Pro'su. Bugün sizlerle birlikte tabii ki Pet Simulator X'te para kasacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bugün Pet Simulator X'te para kasacağız. Arkadaşlar bakın, bu petler bana Samet verdi. Bazen de böyle kutudan kazandım, yumurtalarından. Samet'in verdiği petler bu. Bunu ben yumurtadan kazandım. Bence Samet'in verdiği petler nasıl arkadaşlar? İyi midir? Bence iyi. Şimdi nereye ışınlansak? Buraya ışınlanak. Şuraya ışınlan. Hoppa. Güzel. Burada para kasak. Arkadaşlar ben evdeyim. Pencerelerden bağırıyorlar. Kusura bakmayın dışarıda. Burada Fenerbahçe'nin Ankaragücü'yle maçı var. O yüzden ona bağırıyorlar. Siz de izleyin lütfen. Hangi takım olduğunu da yorumlara yazın he. Şöyle. Hop. Hop. Samet mi gelmiş? Yok, Samet gelmemiş. Arkadaşlar kanalıma abone olun he. Samet'i tanıyanlar yorumlara yazsın. Bu kim lan? Yok abi, onun verdiği kese petler kötü olabilir. O yüzden istemiyorum ondan pet. Samet versin daha iyi. Ya da Ömer. Tuna. Ben ona Ömer diyeceğim ya. Arada chat'e bakıyorum çünkü şey veriyor. Samet geldiğini öğreniyor. Onun da kanalına abone olun he. Adı Roblox Vakti. Ömer'in de kanalı var. Ona da abone olun. Bomba Kafa Roblox. Ve son olarak oyun zamanı 2 ile. Aa, burayı inebiliyor muyuz? He. Oyun zamanı 2 ve şey. Roblox alt yere dünyasına. Şu anlık. Güzel gidiyorum. Bayağı param var. Ben para mı kastım acaba elmas mı? Ben elmas kastım. Hop. Allah ki paralarım azalmıyor. Ömer, bir ara seni de bu oyuna bekliyorum. Beraber belki video çekeriz. Gelmeni beklerim. Gelirse mutlu oluruz. Bir de Game Pass'imi açayım. Oh, korksunlar benden. Chat açık mı dursa? Yok. Ben. Arkadaşlar size söyleyeyim. Şimdi tuvalet 60 geldi. Çok iyi. Bu kim lan? Helal olsunlar diyor. Maçı kazandı.
Ben para mı kasıyorum elmas anlayamadım ki. Ben en iyisi elmas kasıyorum. Saçımdan bir şey dökülüyor ama. Samet'e bakmam lazım. En iyisi arkadaşlar ben... Aa, elmaslarım azalıyor. Of. Ne topladım ama be. Üzgünüm ama abi yeter yeter. Atma. Bakarım petleri kötüsü çıkarım. Bir daha atsın o. At sen bir daha. Bence Samet'in verdiği petler daha iyi. Sağ ol kankacığım. Bana petlerini verdiğinden. Çok sağ ol. Çok güzeller. Bu arada arkadaşlar Samet'ten yeni bir haber aldım. Garten of Banban'da Banban bizi kandırıyormuş. O yüzden sakın Banban'a kimse güvenmesin. Dostum be. Seni çok seviyorum demeyin he. O bizi ihanet ediyor. Benim şu Garten of Banban Roblox'ta Garten of Banban oynadığım videoma bakın. Onlar da yorumlarda Banbalina'nın adı bile yazıyor. Çok değişik bir adam. Adam ya. Mesela ben Banban'ın adını biliyorum. Adı Utman Edison. Banban kandırıyor bizi arkadaşlar. İnanmıyorum. Oha oha. Lan ne oldu? Ne oluyor lan? Arkadaşlar ne oldu? Bedava şey ha, ne diyordum? İşte her şey yalan. Banban bizi meğer ki kullanıyormuş. Sakın ondan inanmayın. Vay senin gibi be. Ulan sana çok güvenirdim lan. Seni seviyordum. Senin artık senden soğudum. Ben artık Şerif Toster'ı seviyorum lan. Şerif Toster. Ya ver bakayım nasıl bir petim varmış. Uy. Güzel petleri var. Al. Daha pet vereceğim mi? Daha veriyor mu lan? Ya yok abi istemiyorum ya. Bence almak daha iyi. Güzel. Azıcık elmas kasayım, çok elmasım olsun. Oo kasa.
Artık chat'e baksam mı bakmasam mı anlayamadım ya. Ben yine de şöyle bakarım. Şöyle oyuna. Bakayım kimler var. Arkadaşlar adım bu. Bana atın ya, karakterim de böyle. Bana istek atabilirsiniz. Heh. Burası nereye gitsem burada? Oo. Şöyle zıpla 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 zıpla. Güzel. Etrafta elmas var mı? Var. Perde. Arkadaşlar perdeyi çekiyorum. Hadi. Hadi Samet. Geleceksen gel. Şu anlık arkadaşlar güzel gidiyorum. Baya. Bir dakika. Şöyle. Evet arkadaşlar şu anlık güzel gidiyorum. Bence videomuz bitsin mi? Az ama. Bence bu video güzel oldu. Bence azıcık da elmas kasak gidek sonra. Adama bak, petleri çok kötü. Sonra Samet diyor ki ben geldim ama sen beni fark etmedin ya Samet. İyi bedava para gitti. Güzel. İyi. Yok abi istemiyorum seni. Şimdi 48 şey alalım. 48. Sonra bir de bitti. Aa, oldu mu? Elmas var mı? Tamam, bence bu kadar yeter. Anam şarj bitiyor. Tamam, bence bu kadar yeter. Üzgünüm Samet, ben gelemeyeceğim. Aslında gelebilirim ama. Şu hediyeyi de açayım. Aman ya da boşver açmayak ya. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizler de kanalımıza beğenip abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Sizleri seviyorum.